Bizle kafirleri ayıran tek çizgi namazdır demiş. Camide yoksun. Zaten her şeyimizi bozdular. Her hafta söylüyorum. Kılığımızı, kıyafetimizi, bilmem nemizi. Bin kişi namaz kılıyoruz. Üç tane sarıklı adamımız yok. Yok. Her şeyimizi bozdular. Hele bir de gençlere siz burada görmüyorsunuz. Ben görüyorum. Haç işaretiyle namaza geliyor. Adamın haberi yok ki. Burada haç işareti var. Haç. Gavur takımının amblemiyle geliyor buraya. Göğsünde. Böyle kocaman, ben burada çok gördüm. Sırf bu değil, camiden bahsediyorum. İngiliz bayrağıyla camiye gelen adam çok gördüm. Aha bu kadar. İngiltere bayrağı ya. Ortasında kocaman bir istavroz. Haçlı ordusunun bayrağı. Ben takım anlamam, futbol bilmem, beni bilen bilir. Şu kadar futboldan haz etmem. Ama o amblemleri tek tek araştırdık böyle. Hepsinde haç işareti var. Kimisinde kraliyet, İngiliz kraliyet amblemi var. Onun ortasında da istavroz var. Kimisinin Haçlı, Haçlı Osmanlı İslam'ı yıkmak için kurdukları Haçlı ordusunun sancağı var. Bez parçası var.